Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız sizlerle beraber. Biliyorum 3 aydır video gelmiyor. Bunun için kusura bakmayın. Neyse hadi başlayalım. Arkadaşlar kupa kasacağız. İşim birincilik değil. Kupa kassam benim için yeter. Arkadaşlar şaşırttım adamı. Aha, iki Türkler arasında kalmışım, hayır. Ah be. Of, artı 5 aldım ben.
Live strong as the mountains.
Biliyorsunuz arkadaşlar, daha demin bir tane video çekmiştim. Nono Live'da canlı yayınlarımız başladı diye. Evet arkadaşlar, başladı. Zaten videoda görürsünüz. Diğer videomuzu izlersiniz, bilirsiniz. İzleyenler bilir. Gidin oradan kanalımı takip ederseniz çok mutlu olurum. Her gün olmasa da canlı yayınımızlar var orada.
One breath, one shot.
Ya taktiğe bak ya. Oh be, öldürdük onu. Hadi be.
I fight for my ancestors.
Arkadaşlar videolar bir hafta bir hafta gelecek ama canlı yayın 3 güne 3 güne bir gelecek. O yüzden siz canlı yayını takip ederseniz daha sık benim oyun oynadığım videoları görürsünüz. Canlı yayında ne videoları gelecek derseniz PUBG çekerim, Brawl Stars çekerim, Clash Royale çekerim. Daha ne isterseniz onları çekerim. Aha kavga. İşte öldürdüm. Bir daha söylüyorum arkadaşlar, canlı yayınıma ulaşmak için diğer kattığım videoyu izleyin. Bir tane daha video attım ben. O şu an yüklendi, evet. Zaten 12 saniyelik hemen yüklendi arkadaşlar. Onu izleyin, sonra gelin bu videoyu izleyin. Bazı arkadaşlar like'lar fazla atmıyorsunuz. Bir de abone olun kanalıma. 23 aboneyim, 50 olur mu? Zaten 50 olursa 100 olur, 200 olur, 300 olur, 1000 olur. Beni alır ya. Arkadaşlar ah. Aldı. 3 el daha attıktan sonra videoyu sonlandırdım. Ben 2 tane aldım. Güzel.
Ulan Deniz Görkem. Neyse, en azından 0 kupa gitti. Ulan bir gidin be. Öleceğim. Oha, hala 9 kişi kalmış. Şu an çok sıkıntılı. Şansı aldım lan. Saklan şurada. Hatta şans demeyeyim de. Ben niye otomatik atıyorum ya? Biliyordum çalının orada olduğunu. Tahmin etmiştim.
I fight for my ancestors.
Arkadaşlar, burada ID'm yazıyor. Gelin bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Bunu Brawl Stars yazıp bana arkadaşlık isteği atın arkadaşlar. Beraber oynarız sizlerle. Bu videonun da sonuna gelelim. Söylediğim gibi canlı yayınlara gelmeyi unutmayın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz, bay bay.